Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Takipçilerimiz iyi bilecektir burasının maksimum hız yarışması parkuru olduğunu. Bugün maksimum hız yarışması yapacağız tabii ki arkadaşlar. Çok sevilen serilerimizden bugün maksimum hız yarışmasına süper güçlü S U V arabaları getirdim. Gerçekten güçlüler. Ama bugünkü hızları ne olur onu birazdan göreceğiz. Arabaları göstereceğim. Siz de bu arada favori arabanızı belirleyip yorumlara yazmayı unutmayın. Burada Hyundai Tucson'u gördünüz. Yanında Honda Pilot bizlerle olacak. Burada Toyota RAV dört var. Mavi rengi harika duruyor. Ford Escape bugün Flash'ın arabası. Burada Mitsubishi Outlander. Bunu ben kullanacağım. Volkswagen Tiguan, Kia Sportage ve Seat Tarraco bizlerle arkadaşlar. Arabalar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Maksimum yarışmasını bugün ben başlatıyorum. Mitsubishi Outlander'la. Abi ismini bile biraz garip. Outlander, Outlander, evet Outlander daha güzel. Mitsubishi Outlander'ı kullanacağım bugün gördüğünüz gibi. Çok güzel bir araba. Çok hızlı olduğunu biliyorum. Yani iki yüz elli iki yüz altmış kilometreye kadar çıktığını duydum. Bakalım bugün ben kaç basacağım. Birazdan göreceğiz. Ve başladım abi. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüze çok hızlı bir şekilde çıktı diyebilirim. yüz kırk, yüz elliyi geçtik. yüz altmış, yüz yetmiş. Abi tam gaz gidiyorum. Araba inanılmaz hızlı gidiyor. iki yüzü geçtim şu an için. iki yüz yedi, iki yüz on, iki yüz yirmide kırmızı yaktık. iki yüz otuz kilometreyi şu an için geçtim. iki yüz kırka doğru gidiyor. Abi Mitsubishi Outlander ne kadar hızlı gidiyor böyle. Şunun gidişe bakın. iki yüz elli oldu derken geri düştü. iki yüz altmışı gördüm. iki yüz altmış kilometre hızla Mitsubishi Outlander maksimum hızına ulaştı. iki yüz altmış bayağı iyi arkadaşlar. Gerçekten bayağı iyi. Ya normalde iki yüz altmışa yani tamam göreceğini biliyorduk ama çok iyi bastım gerçekten. Ya full gaza basarak gittim ve iki yüz altmış kilometreyi gördüm. Çok iyi bir orandı. Oran demeyeyim de çok iyi bir hızdı gerçekten. Bakalım Batman bugün Hyundai Tucson'la neler yapacak arkadaşlar. Hyundai Tucson da biliyorsunuz süper güçlü S U V'miz. Çok güzel bir arabamız. Bakalım benim rekorumu bugün kim geçebilecek arkadaşlar? iki yüz altmış kilometre ile günün en hızlısıyım şu ana kadar. Tabi daha başka araba yarışmadı çünkü. Hadi bakalım. Siz de bu arada ne yapıyorsunuz?
Tabi artık bilmeyenler bilenlere öğretsin arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Abi bunları yapmadıysanız ve şu an Hyundai Tucson'la yüz on kilometreye geçtik abi. yüz yirmi kilometrede dördüncü vitese şu an için Batman hızlı bir şekilde ilerliyor. yüz otuza bastı abi şu an için. Biraz yavaş kaldı abi. iki yüz altmışı görme şansı bence çok düşük. yüz kırkı geçtik şu an için. S U V'miz süper güçlü arabamızla yüz kırk üçü gördü, geri düştü. beşinci viteste gidiyor şu an için. yüz kırk dört, yüz elliyi görür durur gibi geliyor. Bana öyle hissettirdi. yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz ellide kırmızımız yanıyor hala. yüz elliyi gördük. Geri düştü ama yüz elliyi gördük arkadaşlar, onu söyleyeyim. yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli dedi ve maksimum hızına ulaştı. Tabi normal hayatta Hyundai Tucson yüz elliden çok daha üstünü görebilen bir araba arkadaşlar. Ama bugün yüz elliyi gördü, yani yapacak bir şey yok. Ama beni tabii ki geçemedi. Ben iki yüz altmış kilometre hızla Mitsubishi Outlander ile çok çok iyi bir hız yaptım. Batman'den daha iyisini beklerdim. Batman niye bu kadar yavaş gittin dostum? Örümcek abi ya. Gaza basmaya korktum, denize düşeceğim diye. Bir dahakine cesur olacağım örümcek abi. Tamam hadi bakalım öyle olsun. Maalesef yüz elli kilometre hızla beni geçemedi arkadaşlar Batman. Bakalım şimdi yine çok güzel, süper güçlü bir arabamız var. Aracımız Honda'nın Pilot modeli. <laughs> Honda Pilot. Değişik güzel böyle bir ismi var. Honda Pilot'la bakalım bugün yüz elli kilometre hızı geçip ikinci sıraya yerleşebilecek mi Deadpool? Beraber göreceğiz abi. Şimdi bas gaza. altmış, yetmiş, seksen ve doksan, yüz kilometreye çok hızlı ulaştı. Onu söyleyeyim sizlere. yüz yirmiyi geçtik abi şu an için. yüz otuzu çok hızlı geçti. yüz elliyi havada karada geçer. Söyleyeyim, çok rahat geçer abi, geçer. Hyundai Tucson'dan şu an için daha hızlı olduğunu söylemeliyim sizlere Honda Pilot için. Ama iki yüz altmış kilometreye geçebilecek mi? Orası biraz meçhul. Şu an için yüz yetmişi geçti. Harikasın. Harikasın Honda Pilot ve Deadpool. yüz yetmiş beş oldu. yüz sekseni görse gayet iyi abi. Gayet iyi. Dahasına gerek yok. Sıkıntılı. Ya tehlikeli. yüz yetmiş sekiz oldu. yüz yetmiş dokuz, yüz sekseni gördü. Honda Pilot. Abi yüz seksen çok çok iyi. Gerçekten çok çok iyi. Tamam iki yüz altmış bastı Mitsubishi Outlander ile ama yani yüz seksen de çok hızlı bir hız. Çok çok hızlı hem de. Şu an durumlar değişti. Beni geçemedi o ayrı. Ama Hyundai Tucson'u geçerek Honda Pilot ikinci sıraya yerleşti. Günün en hızlı arabası değil, ikinci hızlı arabası oldu.
En hızlı arabası hala bende Mitsubishi Outlander ile ben günün en hızlısıyım. Bakalım sıradaki kahramanımız kaç kilometre hıza ulaşacak? Toyota RAV dört ile kaptanı izleyeceğiz. Kaptan hoş geldin dostum, nasılsın? Örümcek abi iyiyim, sen nasılsın? Oo, Toyota'yı severiz ha. Toyota hayat Honda derler değil mi Örümcek abi? Aynen aynen öyle. O baş Honda değil miydi ya o? Abi kafam karıştı. <laughs> Toyota hayat Honda mı, Honda hayat Honda mı? Honda'ydı ya kaptan, beni de kandırma. Neyse hadi bakalım başlıyoruz. altmış, yetmiş, seksen ve doksana çok hızlı geldi. yüzü çok hızlı geçti. Muhtemelen iyi bir hız göreceğiz arkadaşlar. yüz seksen kilometreyi geçeceğini düşünüyorum Toyota RAV dördün. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Günün en hızlısı benim ha, unutmayın. Mitsubishi Outlander ile iki yüz altmış kilometrelik hıza ulaşmıştım. Bakalım onu geçebilecek mi? Ya da ikinci veya üçüncü olacak mı? Üçüncü olması için yüz altmışı geçmesi lazım. İkinci olması için yüz sekseni geçmesi lazım ama şu an çok zor gözüküyor. yüz kırklarda tıkandı kaldı. Normal hayatta tabii ki RAV dört daha hızlı. Ama bugün böyle arkadaşlar. Bugün böyle. yüz kırk beşi gördük. yüz elliyi zor görürüz söyleyin. yüz elliyi görürüz. Maksimum hız yarışmasında yüz kırk yediyi gördük biraz önce, vites attığı için düştü hızı. yüz kırk yedi idi son gördüğüm de yüz kırk yedi kilometre hızla bitirdi. Maksimum hızı bugün gerçekten düşüktü. Kaptan bu ne abi ya? Abi bu arabanın yüz yetmişi falan yüz sekseni görmesi lazımdı ya. Maalesef yüz kırk yedi kilometrelik hızla şu ana kadar yarışan süper güçlü S U V'ler arasındaki en yavaş araba oldu arkadaşlar. Sonuçta Mitsubishi Outlander ile iki yüz altmış bastım. Honda Pilot yüz seksen, Hyundai Tucson yüz altmış ve yüz kırk yedide Toyota RAV dört. En yavaş Toyota RAV dört şu ana kadar ama yarışacak daha çok arabamız var. Bir Baldi'yi izleyelim. Baldi aracın mükemmel dostum, bu ne böyle? Hem, hem, ya tabii ki çok güzel. Şuna bak. Volkswagen Tiguan. Bak ibreyi görüyor musun? Hem, bak dur bir dakika. Ha, iki yüz seksen yazıyor. <laughs> Hepsine basacağım. iki yüz seksenle gideceğim bugün. Vallahi abi ibreyi gördünüz değil mi? Durdurun bakın. İbre iki yüz seksen gözüküyor. Yani bu arabanın iki yüz seksene kadar gideceği yer var. Ama basabilir mi onu bilmiyoruz. Ve çok hızlı yüze bastı bu arada. Abi ne yapıyorsun sen? Baldi ne yapıyorsun? Tehlike geliyor, beni geçecek gibi arkadaşlar. Abi Tiguan yapma bunu ya. Abi iki yüzü geçti. iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk. Abi beni geçecek ya. iki yüz altmışı bile geçti. Abi ne yapıyorsun? Şu an için iki yüz yetmişi geçti. yetmiş beşi gördüm, vites attı. Ve iki yüz yetmiş dokuz.
Abi ne yaptım böyle? Deminden beri birinciyim diyor. Adam geldi ibrenin sonuna kadar bastı. iki yüz seksen ibreyi gördünüz arabanın göstergelerinde. Adam ibreyi sonuna kadar devirdi. Ve günün en hızlısı oldu Tiguan'le Baldi şu an lider oldu. Ben ikinciliğe düştüm maalesef. Baldi ne yaptın abi? Dağıttı geçti resmen. Şu an var ya, bunlar geçemez abi Tiguan'ı yani. Bilmiyorum, bence geçemez bir sürpriz olmazsa. İnanılmaz bir performanstı. Gerçekten çok iyiydi. Volkswagen Tiguan gerçekten bizleri çok şaşırttı. Zaten güçlü bir arabamızdı ve bugün de gücünü iyi bir şekilde gösterdi. Bakalım Flash neler yapacak. Bas dostum Flash, Ford Escape'i kullanıyor Flash şu an için. Çok hızlı gidiyor bu arada, onu söyleyeyim. Bayağı bir hızlı gidiyor, arabayı görüyorsunuz. yüz seksen kilometreye ulaştı. Abi bu ne böyle? Abi şaka mı bu? <laughs> Abi bu araba gider. Araba gider abi. iki yüz otuzu gördü, iki yüz kırkı gördü. Beni bile geçecek. Yok artık. Abi beni de geçecek. Araba tıkandı bu arada. iki yüz kırk altı tıkandı. iki yüz kırk yediyi gördü. kırk sekizi gördü. Tıkandı şu an için. iki yüz elliyi bile zor görecek gibi. iki yüz kırk yedi biraz geride gördüğümüz için onu tabii ki sayıyoruz. iki yüz kırk yedi kilometre. Ford Escape arkadaşlar. Bugün ne oluyor böyle? İnanılmaz anlar yaşanıyor. Adam biraz daha bassa Baldi'yi bile geçecekti abi. Bak Baldi'yi bile geçecekti, Tiguan'ı geçecekti. Ford Escape bu kadar hızlı mıydın ya? Abi çok güzel bastı gerçekten. Flash'ın performansı inanılmaz iyiydi arkadaşlar. Ford Escape mükemmel bir performans gösterdi. Şimdi Recep abiyle devam ediyoruz. Gene bugünün en güçlü arabalarından bir tanesi. Kia'nın Sportage modeli arkadaşlar. Çok güzel, süper güçlü bir S U V'miz. Bakalım Recep abi iki yüz yetmiş dokuz kilometrelik rekoru geçebilecek mi? Günün en hızlısı olabilir misin Recep abi? Le tabi lan, vallahi gireceksin ha şimdi. Recep abin beş yüz basacak. Recep abi Bugatti mi bu ya? Ne beş yüz abi ya? Sallama ya. beş yüz basacağım diyor arkadaşlar Recep abi. yüzü geçti bu arada. yüz onu çok hızlı geçti. yüz yirmiyi seri bir şekilde geçtiğini söyleyebilirim. Ama bu araba iki yüzü bile görmez abi. Normal hayatta görür ama şu an Recep abi çok fazla hızlı gidemiyor. yüz kırkı gördük yeni. Dördüncü viteste gidiyor bu arada. Daha hızlı gitmesi lazım arkadaşlar. Bu, bu şekilde birinci, ikinci ve üçüncü olma ihtimali yok Recep abinin. yüz kırk dörtte gidiyorsun Recep abi. Gaza basmıyor musun Recep abi? Boşta mı gidiyorsun? Lan oğlum lan, vallahi çok basıyorum gaza da. Arabanın benzini bitiyor herhalde. Vallahi gitmiyor ya. Şuna bakar mısın? yüz elli kilometre gidiyor. yüz elli bir oldu. Geri düştük, vites attırdım çünkü. O yüzden çok yavaş. yüz elli biri girdik en fazla. Recep abi ya. Abi yüz elli bir ne ya?
Abi Kia Sportage ile Recep abi maksimum yüz elli bir kilometre hıza ulaşabildi. Bu gerçekten kötü. Yani Kia'nın Kia Sportage için kötü arkadaşlar. Şu an Recep abi kaçıncı oldu? Vallahi beynim yandı arkadaşlar. Bizim için en önemlisi biliyorsunuz birinci olmak. Şu an için Volkswagen Tiguan ile iki yüz yetmiş dokuz kilometreye ulaşan Baldi günün en hızlı arabası olmaya devam ediyor. Ama son bir arabayı daha izlemeden sonuçlar açıklanmaz arkadaşlar. Şimdi Demir Adam'ı izleyeceğiz. Seat ailesinin yeni arabalarından Seat Tarraco'yu izleyeceğiz. Tarraco da çok güzel bir araba. Büyük bir S U V. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar, kocaman bir araba. Ben bu arabanın bugün yüz doksan civarı bir hıza ulaşabileceğine inanıyorum. Bakalım olacak mı? Şu an şöyle söyleyeyim. Çok hızlı bir şekilde yüzü geçti arkadaşlar. yüz sekseni görürüz biz bu arabayla. Onu söyleyeyim. yüz on dedi. yüz yirmiyi çok hızlı geçti. yüz doksanı görürüz abi sanırım ya. yüz otuzu geçtik bu arada. Bakalım günün en hızlısı olabilecek mi diyeceğim de mümkün değil abi. Tiguan neydi öyle ya? Adam uçak gibi bastı gitti. Biraz daha olsa üç yüz basacak resmen. İbreyi devirecek, ibreyi kıracaktı resmen. Ama <laughs> Allah'tan yol bitti. yüz kırk beş oldu şu an için. yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz elli anca görecek arkadaşlar. Gene yüz elli sınırında patlayacak bu da Seat Tarraco'da. yüz kırk yediyi gördük şu an için. yüz kırk yedide kaldı, gitmiyor. Abi basmıyorlar ya. Abi basmıyorlar. yüz kırk sekiz oldu. Ve yüz kırk sekiz kilometre. Demir Adam ile Seat Tarraco yüz kırk sekiz kilometre hıza ulaştı. Günün en hızlısı kim oldu biliyorsunuz siz. Bir park etsin, açıklayalım tekrardan unutanlar için. Seat Tarraco ile Demir Adam da yerine geçiyor. Bugün yarışan tüm arabaları ve kahramanlarımızı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Sonun, sonuçta yarışma cesaretini gösterebildiler. Gördüğünüz üzere toplamda süper güçlü S U V'lerden sekizi de yarıştı bugün. Ve günün en hızlısı. Sizce bir bakın. Bakın hangisi? Hangisi? Hayır, ben değilim abi, ben değilim. Ben iki yüz altmış mı? Öyle bir şey bastım. Ee, yine hızlıydım ama günün en hızlısı. Bakın tam karşıda. Ve burada iki yüz yetmiş dokuz kilometre ile Volkswagen Tiguan ve Baldi iki yüz yetmiş dokuz kilometre hızla günün en hızlısı oldu. Tebrik ediyoruz Baldi ekstradan. Alkışlar Baldi için gelsin. Mükemmel bir yarışmaydı. Mükemmel bir hız yarışmasıydı. Gayet de eğlenceliydi. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.